Benim evdeki ponçikleri eve aldım. Aslında bir tane ev vardı ama 3 tane kedi olunca bir ev daha alayım dedim. Şimdi göreceksiniz, düşünemediğim bazı şeyler olmuş eve alırken. Asansör yolculuğumuzu görüyorsunuz evle birlikte. Çok az kaldı. Ve geldik. Kapıda beni ponçikoslar karşılıyorlar ve şaşkınlıklarını yüzlerinden okuyabiliyorsunuz. İlk önce büyük kedim Volviş bir kokladı her şeyi. Onun bir tane evi vardı. Yan taraftakine genelde diğerlerini sokmuyor onun evi. Girince çıkartıyor onları. Onlar da artık girmiyorlar. Tırmık tahtasına çok sevindi. Tırmık tahtası dayanmıyor. Bunlar zaten koltukları falan hallettiler. Diğer videoları izlediyseniz. İşte benim düşünemediğim şey şu olmuş. Benim kediler büyük, ev küçük olmuş yani. Diğeriyle yan yana koyunca baktım ki ev küçük. Nazlı birazcık boyut olarak küçük. Belki Nazlı oturur, bilmiyorum. Bu ne? Kokluyorlar işte. Koklaşa koklaşa anlaşıyorlar. Ha bak, bunda tırmık tahtası vardı. Parçaladığı için artık yok. Muhtemelen bunun tahtalarına da aynı şey olacak. Büyük bir kavga çıkmadı. Her zamanki klasik şeylerden biri. Nohut yaklaşıyor. Yani beğendiniz mi, beğenmediniz mi kardeşim? Nohutu soksam bir teşebbüs ettim de girmedi. Nazlı'yı sokacağım. Nazlı gir bakayım. Nazlı girebiliyor. Da şu merdivenden çıkıp girer ya. Bunlar her yere girip çıkıyor. Tepelerde geziyorlar. Bu eve mi giremeyecekler? Yüzünü görelim Ponçik. Sanki bu eve Nazlı girer gibi ama daha çok yavru kedi evi gibi olmuş. Kutuyu mutuyu çok seviyorlar. Böyle kapalı yerlere girmeyi çok sevdikleri için. Mutlu etmek istedim ben de onları. Bir hediye almak istedim onlara. En kötü ben otururum diyormuşum. Bunda Nazlı oturabilir ama içine bir şey koysam daha da daralacak alanı. Neyse, beğenmezlerse tırmalarlar tırmık tahtalarını. Dekoratif olarak kalır. Ben ne yapayım?
Ya bir de nasıl bildiler onların olduğunu? Onları aldığımı, yani kendi mallarını da nasıl biliyorlar? Tırmık tahtasına da hemen elini koyuyordu. Volviş bu benim diye. Tırmık tahtası aldığım zaman yeni. Elini koyuyor, bu benim malım diyor. İşte mama almaya gittiğimde ben boyutunu anlayamadım ya. Ölçüp biçip alacağım eğer bundan sonra. Eğer kedi evi falan almaya kalkarsam. Ya da yaptırırım, bilmiyorum. Ölçülere göre. Yavru kediler için daha uygun gibi sanki. Hah, ufak bir kavga. Nazlı da az değil ha. Nazlı pek büyümedi işte. Bunun tipi minyon. Diğerleri maşallah tütü dana gibi oldular. Hı. Halbuki Nazlı böyle daha çok karbonhidrat falan istiyor. Videolarda görmüşsünüzdür, ekmek istiyor, ekmek yiyor. Yani nohutu soktum içine. Nohut birazcık büyük geldi. Ben de mükemmel çekim. Ha, tüy. Yani mükemmel bir sanat yönetmenliği yapmışım. Aferin bana da. Ya evine mi oturdular? Kiracı. Çık kiracı. Ha, ponçik ponçik ponçik. Allah'ım yarabbim, ısıracağım. Sanırım evle ilgili yaşadıklarımız böyle.